Merhaba arkadaşlar. Bu videoda farklı bir içerikle karşınızda olayım dedim. Bir gameplay var. Güzel başladığım bir maçta sonlara doğru bir oyuncu ile karşılaştım ve hani bence hile değil bu oyuncu. Yani %40 hile, %60 temiz diyorum ben. Fakat bu konuda farklı görüşler olabilir. O yüzden bu videoyu paylaşmak istedim. Siz gameplay'i izlerken de ben de bir yandan yorumlayacağım. Hem bazen şey yorumları geliyor işte, gameplaylerde niye sesin yok vesaire diye. Biraz belki onu da telafi etmiş olurum bu videoyla. Bu arada sesimin olmaması şundan kaynaklanıyor. Ben kulak içi kulaklıkla oynuyorum bu oyunu ve mikrofon olmuyor onlarda. Yani harici bir mikrofon almam gerekiyor sesimin gelmesi için. Evet, burada bu fight'ı kaybediyorum çünkü kafamı kapının üstüne çarpıyorum. Yani bunny hop yapmaya çalışırken kapının üstüne çarpmam birazcık hareketin akışını bozuyor. Bu oyunda oluyor ara sıra. Bazen de bir cismin üzerine falan çıkıyorum, böyle eğimim kayıyor. Arada olan şanssız bir durum. Evet, burada mermisiz bir silah geliyor elime. Yani burada az kala böyle fight'ı kaybedeceğim derken zor bela alıyorum. Adamı da biraz sinirlenmişim orada. Belki de o prone hareketiyle adamın aim assist'ini kırdım. O yüzden hiç vuramadı. Çünkü prone hareketi aim assist'e karşı gerçekten işe yarayan bir hareket. Yani aim assist'in çalışmadığı tek hareket diyebilirim prone için. Bu testli bir şekilde kanıtlanmış yani. Sadece prone hareketini fight'in esnasında yapmayın. Bu sefer tam tersi bütün mermiler kafanıza geliyor. Yani adam göğsünüze sıkarken siz bir anda prone hareketi yaparsanız bütün mermiler kafanıza boşalıyor. Yani genelde böyle fight'a başlamadan önce adam henüz kadrajınızda değilken yapmanız daha iyi olur. Evet, klasik Control Center. Bayağı adam kaynıyor. Yani third party'lere çok müsait bir yer. O yüzden burası biraz şanslı da olmanız gereken bir nokta haritada. Evet, loadout'ımı almamışlar. Loadout'ımı geri aldım. Bu oyuncu biraz daha koşsaydı herhalde artık mousepad'in dışına çıkacaktım. Yani o derece koşturdu kendisi.
Evet, burada herhalde biraz nefes alabilmek için biraz uzaklaşıyorum derken her zamanki gibi gemide bir sniper var. Yani bu gemide ya 5 oyunun 3'ünde abi burada bir sniper oluyor nedense. Evet, burada bu adamı vuramayacağım çünkü LMG yarım şarjördeydi. Belki full şarjörde olsaydı alabilirdim. Burada bir mayına mı basıyor artık, niye basıyor bilmiyorum ama bir hasar alıyorum bir yerden ama nereden bilmiyorum. Burada şöyle bir tüyo vereyim. Bu adama 1-2 mermi daha iyi sıkmış olsaydım kill'i bana verecekti. Çünkü genelde öyle oluyor. Bir adam yere çakılarak öldüğünde siz bir iki mermi bile atmış olsanız kill'i size veriyor. Burada zikzak çizerek çıkıyorum merdivenleri çünkü hotspot bir bölge. Yani her an mermi yiyebilirim bir third party tarafından. Evet, bu adam geri atlıyor öldüğü yere. Biraz benim mentalde bir oyuncu. Ben de öldüğüm yerlere inat edip tekrar atlıyorum. Burada sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyordum. Şu anda izlerken çatıdan geldi belli oluyor tabi. Ama o zamanlar kulaklığımdan kaynaklı bir sorun yüzünden oyundaki sesler aşırı kötüydü. Ve ben 7 aydır böyle oynamışım yani. Bu dezavantajdan sonra oyundaki sesleri duyabilmek bana gerçekten wallhack gibi hissettiriyor. Ben de aylardır oyunu kötülüyordum. Hani oyundaki sesler rezalet, hiçbir şey duyamıyorum diye. Meğerse sorun kulaklıkta çıktı. Evet, burada bu fight'ı biraz zora sokuyorum. Çünkü fight esnasında LMG'ye geçiyorum. LMG'nin de ADS hızı biraz yavaş olduğu için adamın biraz mermi atmasına müsaade ediyorum orada.
Evet, burada asist alıyorum. Zaten çok da vuramamıştım adamı. Uzak mesafedeydi. Burada bir ses alıyorum. Bir yandan da sniperlar beni izliyor. Korkuyorum mermi yiyeceğim diye. Çünkü o aralar çok daha kolaydı kafaya Kar 98'de snipe yemek. Bir önceki videomda bahsettiğim nerf gelince biraz daha zorlaştı. Evet, burada asist alıyorum. Yani bu kill'i burada nasıl çaldırdım bilmiyorum ama çalan kişi bu videonun ana karakteri olan şahıs. Yani bu videoyu bana yaptıran şahıs. Şimdi oynuyorum ona doğru. Bir tane portable radar sallıyorum. Evet, burada bilerek zıplayarak çıkıyorum. Hani elinde sniper olduğunu duymuştum çünkü. Zıplayarak çıkarsam vuramaz demiştim. Ama burayı dikkatli izlemenizi istiyorum. Şimdi bu killcam'de size tuhaf gelen bir şey var mı? Muhakkak vardır. Yani bu sıradan bir killcam değil. Bana tuhaf gelen şeyler şunlar. Biraz videoyu geri sarıp açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hiçbir iyi oyuncu şu hareketi yapmaz. Yani açık alanda elinde Kar 98 ile bir rakibi beklemez. Yani dünyanın en iyi sniper'ı dahi olsanız bunu yapmazsınız. Çünkü rakibin tam olarak nereden geleceğini kestiremezsiniz. Ha diyelim eskaza kestirdiniz. Yani merminizi kaçırma ihtimaliniz var. Ve merminizi kaçırdığınızda diğer silahınıza geçene kadar veya ne bileyim elinizdeki Kar 98'i reload edene kadar o açık alanda karşıdaki rakip sizi çok rahat öldürür. Dolayısıyla o açık alanda asfaltın ortasında beklemek, rakibi öyle karşılamak iyi bir oyuncunun yapacağı hareket değil. Onun dışında vuruşlara biraz tuhaflık var. Hani şu aim'in omzumda bir süre beni takip etmesi çok anormal gelmedi. Aim assist diye açıklanabilir. Ama şuradaki geçiş çok fazla controller oyuncularında olan bir şey değil. Yani genel olarak bana şüpheli gelen bir killcam oldu.
Bu arada size çok saçma gelebilir bu söyleyeceğim ama adamda tam bir NPC nick'i yok mu ya? Yani hiç iyi bir oyuncunun, bir gamer'ın alacağı bir nick değil bu. Yani nick kısmına muhtemelen ismini yazmış ve sistemin ona önerdiği alternatif nick'i seçmiş. Ha yine de adamı reportlamadım çünkü %100 emin olamadım hileci olduğuna. Size de emin olmadığınız sürece report atmanızı tavsiye etmem. Çünkü şöyle bir söylenti duymuştum. Çok gereksiz report atıyorsanız, böyle sırf sinirlendiği için report atan insanlar var mesela karşı tarafa. Bunu yaparsanız hesabınızın güven faktörü düşüyor. Ya bu adam herkesi zaten reportluyor diyerekten çok reportlarınızın bir önemi kalmıyor. Mesela ben genelde birini reportladığım zaman 5-10 saniye sonra lobiden düşüyor shadow ban yiyip. Çünkü sadece çok şüphelendiğim oyunculara report atıyorum. Yani hilecileri de aslında ayırt etmenin bazı yolları var arkadaşlar. Mesela çok şüpheli bir kill cam izlediniz diyelim ve adam da 15-20 level diyelim. O kişinin hileci olması yüksek bir ihtimal. Çünkü 15-20 level bir adam yapabilecekleri genelde belli oluyor. Yani Smurf hesap falan diyebilirsiniz ama kaç kişi Smurf hesap açıyor ki bu oyunda? Ya burada çok Valo, CS gibi Smurf hesap açmalık bir oyun değil bence bu. Bir kere silahları tekrar baştan kasmak zorunda kalıyorsunuz vesaire. Hani Smurf hesap açmanın çok mantıklı olduğu bir oyun değil bu. Bir oyuncunun operatörü de oyuncunun hile olup olmadığını söyleyebilir. Mesela hesabı yeni açtığınızda oyunun size verdiği bir default operatör var. Gri olan. Bulursam buraya koyacağım resmini. O operatörle oynayan oyuncular genelde ya çok kötü bot diye tabir ettiğimiz oyuncular oluyor ya da hile için yeni hesap açmış oyuncular o operatörü kullanıyor. Warzone 1'de de böyleydi. Hilecilerin %99'u genelde o operatör ile geziniyordu etrafta. Hesabı yeni açtıkları için. Burada çok tuhaf bir hasar alıyorum duvarın arkasından ve çok uzaklardan. Anlam veremiyorum ona. Bu da ayrı bir garip olay. Yine hile şüphesinde bulunduğumuz adam çok güzel oturtuyor snipe'ı kafama. O konuya daha sonra değineceğim ama şimdilik şunu izleyelim. Evet, şimdi burada birden fazla şüpheli hareket var. Öncelikle şu bakış. Onun yanı sıra şu tuttuğu kusursuz eğim beni orada biraz şüphelendiriyor. En iyisi geri sarayım, tek tek anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu oyuncu aslında beni orada görmüyor. High alert'ü mü çalıştı diye sorabilirsiniz ama aim'im tam olarak adamın üzerinde değil. Yani high alert'ünün çalıştığını asla düşünmüyorum. Ama burada çok hazırlıklı bir şekilde snipe atıyor bana. Ve bu da acaba wall hack mi kullanıyor sorusunu doğuruyor bana. Onun yanı sıra şuradaki bakış, bilmiyorum, bundan çok emin değilim. Ama şu tuttuğu kusursuz aim Yani beni çok şüphelendiriyor. Şimdi buna aim assist diyebilirsiniz ki benziyor da ama rotational aim assist'te bu kadar iyi abuse edebilenler, yani bu kadar iyi kullanabilenler genelde 700-800 level'dan aşağı oyuncular olmuyor. Yani genelde yayıncı takımı, işte turnuvalara katılan oyuncular böyle aim tutabiliyor. Bir de arkadaşlar, hiçbir iyi oyuncu burada bu kadar hasar aldıktan sonra pushlamaya devam etmez. Bakın, iyi oyuncunun refleksi şöyle olur orada. Gider sağda solda bir plate basar, sonra fight'te tekrardan girer garantiye almak için. Ama bu oyuncuda gerçekten game sense yok. Yani game sense çok zayıf. Bunun tam aksine aim'i ise mükemmel. Ya bir de şuradaki hareketlerine baksanıza, hani tam böyle oyun sonunda 2 kill'le giren, kill'e değil de win'e oynayan, tabiri caizse bot oyuncular olur ya. Ya tam onlar gibi davranıyor burada. Ama aim'ine bakıyorsunuz, mükemmel. Burada 3 tane report çakıyorum adama. Acaba banlanacak mı diye. Fakat banlanmıyor. Hani genelde benim reportladığım adam oyundan düşer hileci olduğu için. Lobiden düşer. Ama bu adam düşmüyor. Ya bu da tekrar bana şu soruyu sorduruyor. Acaba bu adam hile değil mi? Yani bilmiyorum, çok ikilemde bırakan bir oyuncu beni. O yüzden zaten bu videoyu yapıyorum. Bakın, orada bir şüpheli hareket daha yapıyor. Yani bilmiyorum, orada bir adamı görebildi mi? Ben orada videoyu izlerken minik bir kafa gördüm sanki ama genelde biz oyuncular oyun içindeki adrenalinden dolayı adamları öyle çok kolay görmeyiz. Yani ben videolarımı editlerken fark ediyorum. Adam aslında videoda öküz gibi görünüyor. Ama ben oyunu oynarken adamı hiç fark etmiyorum. Burayı biraz kestim çünkü adam uzun bir süre burada böyle asılı kaldı. Ya gerçekten bu adamı izlerken ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Yani çok zayıf bir game sense ile oynuyor. Hani 200 level bir adam gibi oynuyor gerçekten de. Hani çok böyle ortalama bir game sense ile oynuyor ama 19 kilo olan adam da normalde çok daha iyi bir game sense'e sahip olur. Evet, burada yine çok iyi aim tutuyor. Ama burada asıl manasız bulduğum şey şu. Gerçekten 20 kill alacak kadar iyi olan bir oyuncu şu mayın havaya kalktığında mutlaka prone hareketiyle yere yatar. Hasar almamak için. Ama bu arkadaş onu yapmadı. Muhtemelen bilmiyor bile. Şurada bir bakışı var sanki böyle duvarın arkasına ve sonra smoke alıyor eline. Bilmiyorum, bu çok paranoyakça bir düşünce olabilir bu söylediğim ama burada asıl şüphelendiğim nokta şu. Aim assist smoke içinde çalışmaz. Ama bu arkadaş orada gayet de aim assist aldı. Yani smoke öyle çok hafif de değildi. Bu konuda yanlış biliyorsam kontrolör oyuncuları düzeltebilir yorumda. Yani adam gayet yoğun bir smoke içerisinde gayet güzel aim assist almaya devam etti. Ya da aim assist değil de hile çalışmaya devam etti diyeyim. Vallahi bilemiyorum, yani çok ikilemde bırakan bir oyuncu oldu beni. Zaten %100 hile olduğuna emin olsaydım bu videoyu yapmazdım bile. Çünkü online oyunlarda hilecilerle karşılaşmak çok da enteresan bir durum değil. Ya bu adamın olayı beni çok kararsız bırakması. Nihai fikrim şu. Bu adamın hile olmasına %40 ihtimal veriyorum. %60 temiz diyorum. Tabii farklı görüşler olabilir bu konuda. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz kendi düşüncenizi. Bu arada bu gameplay'i yorumlamak keyifliydi. Bir süredir şunu düşünüyorum. Gameplay'lerine tavsiye almak isteyen, iyileştirmek isteyen arkadaşlar varsa özellikle 1.5 KD altı arkadaşlar bana gameplay'lerini gönderebilir. Hani ben kusursuz bir oyuncu değilim. Sadece çıktığı günden beri bu oyunu oynuyorum. Deneyimli bir oyuncuyum. Ya en azından bir kesime faydam dokunabilir. Oynayışımı beğeniyorsanız, yorumlarıma güveniyorsanız gameplay'lerinizi OBS ile kaydedip bana gönderebilirsiniz. OBS gameplay kaydetme diye aratırsanız eminim bir sürü video çıkacaktır YouTube'da. Yalnız en azından 720p kalitesinde olmasına dikkat edin. Seyir zevki vermesi açısından. Videolarınızda en basitinden YouTube'a yükleyip bana ulaştırabilirsiniz. Bence böyle bir seri hem izlemesi keyifli hem de eğitici olacaktır. Bu arada bu videodan keyif aldıysanız beğenebilirsiniz. Algoritmada birazcık öne çıkmamda yardımcı olur. Sizlerle bir dahaki videoda görüşmek üzere.